Merhabalar. Bugün normalde Bounty Fest günüydü. Yeni karakterler gelmesi gerekiyordu ama şu karakterler geldi görmüş olduğunuz. Bunları harcamak istemiyorum. Çünkü bilmiyorum yani, bence garanti olmadığı için buradan garanti scout. Ya yine çıkarırsınız da bu karakterler ilgimi çekmiyor açıkçası. Şu ikisi de güzel karakter de ben iki karakteri de aynı renk oynamayı seviyorum. Şu an Roger var bu hesapta. O yüzden yeşil bir şey istiyordum. Ben Oni Luffy'den yana şansımı deneyeceğim sanırım. Bu Scout'u daha çok beğeniyorum. Tamam. Şu karakter aşırı meta da yani. Dediğim gibi. Bir de etkinlik marketinden hasır şapkalar, madalyalar aldım. Bir hasır şapka lazım takıma. Başlayalım o halde, 700 elmas. Son bir tane kalacak. Step. Üçüncü kez açtığımda step 5 kalacak. Tepeden de şu Scout Point sınırda kalacak ama 20 elmas verip daha sonra yine açarım onu. Şu an bu videoyu çekelim. Hadi bakalım. Bir an dedim asıl hesaptan mı açıyorum yoksa yanlışlıkla falan da. Sıkıntı yok. Mesela bakın. Videomu izleyenler bilir buradan baş çıktığını. Evet. Diğeri de 0. Neyse dur. Gir çık yapalım da kafası karışsın oyunun. Bakın şimdi gir çık yaptım. Şimdi iyi bir şey verecek. Şu an dedi, ne oluyor ya dedi oyun. Bak biliyorum ne oluyor ya dedi. Abi dedi. Bir şeyler oldu ya dedi. Niye bu çıktı ya acaba dedi. Başkası herhalde bu filan kafası. 32 bak puan. 32 iyi bir puan, yüksek. Ama pul yazısı kırmızı ama olsun, yine her şey altın geri kalan. O yüzden iyi şeyler çıkar. Buraları böyle çift tıklayarak hızlı geçiyorum. Robin çıktı. Ha, ilginç. Hızlı geçtim bir de. Bak normalde buraya işte Luffy'nin diğer formu gelmeden de 4 yıldız çıkabiliyor. 5 yıldız pardon.
私にあなたた ちの知らな い闇が。
Ne boktu işte ya. Aa, 2 tane Robin çıktı. Yıldızları karıştırdım yani. Aynen 4 yıldız işte. Normalde oyunlarda 7 yıldız olur ya. Bu oyunda 6 yıldız var. O benim yıldız hesaplamamı karıştırıyor. Yani bilmiyorum, Robin sevmem de hadi. 2 tane vermişsin, alalım. SS alayım. Şöyle 2 tane Oni Luffy verse. Hayat bayram olacak.
Kırmızılar.
燃えてきた。
Yani çıkabilir, çıkmayabilir. Yuvarda da 27 yazıyor. Çok düşük bir rakam değil. Pul altın muhtemelen. Aynen. Çünkü rakam yüksek. 3. Az önce fake yedik mesela. O şey çıkmadı. Normalde bu dandik Luffy gözükünce çıkma ihtimali düşük bir şey. Dördüncü vites falan gelmesi lazım ki iyi bir şey çıksın. Aha mesela bu şekil. Runner, Usopp ya da Sanji. Nami de olabilir. Usopp bak en güzeli geldi. Nice. Hadi bakalım. Kaldı 580. 80, 30 harcamayacağız. 550. Harcayalım. Bunun SS almaya gerek yok.
よっしゃ、行くぞ。
Bizim bir Discord grubu var da orada şanslı scout diye bir bölüm var. Oraya atıyorlar iyi çıkanları da.
燃えてきた。
Bir tane Usopp'u da atılmaz yani. 27. Altın bayrak, beyaz pul. Bir tane çıkabilir yani. Ya iki tane çıkmıyor genelde böyle olunca ama bir sağ gösterip sol vurabilir.
手も 足も出せ ねえぞ。
Çıktı bak. Aha, Atakır Zoro mu yoksa? Ben. Neyse bir tane daha verecek galiba bu garantisi eğer.
俺に
Bir an Zoro sandım. Garanti değilmiş. Mesela şu an diyor ki bu yeni karakterlerden biri garanti. Yani 11. squad'dan 4 yıldız çıkacak. 11.ye kadar ne çıkarsa yanımıza kar. Altın. Altın. Kırmızı.
燃えてきた。よし。
Pul altın olsun bari. Altın gibi. Hadi bir tane fazladan ver lan. Vermeyecek galiba.
海は海賊が相手だ。
Aha. Aha.
ギアホースなら負けねえ。
Aha. Yoksa. Yoksa. Yoksa.
海賊が相手だ。
Haha. İşte bu. Şimdi diğer paketi açsaydım veresiye veren vermeyen hesabı olacaktı yani. Gidecek atmayacak bana. Ben biliyorum kendimi. Bana garanti scout lazım. Şu güzelliğe bak sayfanın ya. 2 Robin, 2 Luffy, bir tane Goddo Usopp geldi. Hadi bakalım. Son tur sanırım bu. Elmas'a da bakmadım ama.
よっしゃ、行くぞ。
Moette kita. Hoş. 2K. 32 geldi. Bundan çıkacak mesela.
ギアフォースなら
Makine Sanji vermesin. Oh, bunu versin diyecektim tam. Soul King. Bunun kafasını karıştırmamız gerekiyor bak. Bu hala o daha varmış ya, 400 elmas okey. Bunun kafasını karıştırmamız gerekiyor. Şu an oyun gene bir dedi çok verdik birader sana yeter dedi. Şöyle bir. Bu arada mesela şu scout puanı 150 olsun da. Şuradan bir tane açacağız. Buradan ne gelsin isterdim. Yani 60'lık hiçbir işe yaramayacak ama Katakuri çok güzel. Bu güzel ama mavi antisi var bende. Sevmiyorum yani. Garp güzel. Bu da güzel. Ya Kid buradan sanırım. Gerçi bunu açmamız için 20 elmas daha lazım. Çünkü puan 740'ta 140'ta kalacak. Hadi bakalım. Hadi yavrum kemik. Bir Luffy daha yeter. Bir Luffy 80 olsun. Kırmızı bayrak.
燃えてきた。
Yüksek bir rakam 27.
行くか。
32 olsa 2 tane falan veriyor. Bilmiyorum, gene verebilir. Full altın. İyi. İyi gelecek. İyi hadi. Muhtemelen Future ettiği karakterlerden gelecek de. Yanına bir tane daha gelmesi lazım işte. Aha geldi.
ギアフォースなら
Ver bir Zoro. Güzel. Akıyor akıyor.
お手並み。
Çok iyi açtık ya. Hiç istemediğim şeyleri vermedi. Ağzımı açmayacağım. Bunu niye dedim ki? Neyse. Onami, işte Wedding Sanji falan istemiyorum.
手も足も出せねえぞ。
Yar bana bir Zoro mu?
ギアフォース。
Tamam. Madalya için kullanılır. O da o yüzden bu da iyi oldu yani. Support için de iyi de 60'ı support iş yapmaz. İyi iyi nice. Kore'de iyi.
よっしゃ、行くぞ。
Altın. Altın, altın bayrak. Vermiyor ya.
燃えてきた。
Yoş. İyi kaka. 32 bu da iyi. Pul altın kesin. Aa değil. Gerçi ikisi altın. Ama iyi bir şey bekliyorum yani. Hadi. Son karakter garanti ama ondan önce bir tane daha çıkmasını bekliyorum. Böyle sayabilirsiniz. Şu an mesela bu 5.
覚悟。手も足も出せ ね えぞ。
6. Hadi bir Luffy. Luffy, Luffy, Luffy.
お前邪魔すんな。
Al. Lan en nefret ettiğim Luffy karakteri de bu ha. Adama suluğuyla vuruyor. Ulan ya. Fake yedik. Şapkayı görünce bir an dedim. Yani onu vereceğini bilmiyorum ya. Vermesin daha iyi. Saymayı unuttuğum için şu an sonuncuya gelmiş olabilirim diyecektim. Frankie Shagan. Yani kullanmam Frankie ya. Luffy garanti koyacağım da işte. Yıldız atlaması lazım. Bundan garanti vermiyor ama bakalım. Altınlarsak gelecek. Çöp. Aa. <laughs> Şey verdi. 30 milyon bounty Luffy verdi bir tane. Sol altta. Yani bunu adamaya koymadığı için beyaz göster. Bunu adamdan saymıyor yani. Neyse. Support'a koyar mıyım bilmiyorum. Belki koyarım. Kırmızı ama olsun.
よっしゃ、行くぞ。
Yar bana bir Onigashima Luffy, Dressrosa Zoro.
燃えてきた。
Robin de verebilirsin. God Usopp.
よし、行くか。
Şu an daha perfect bir şey açmadık yani. Hepsi altın olmadı. Olur mu? O da belli değil. Hadi bakalım.
ギアフォースなら
Makeni. Hadi bakalım. Kurediku. Atla bakalım yıldızını. Şurada SS alsak daha mantıklı ya. Ne yapıyorum? 80 bak mesela bu iyi bir haber. Bu hero çok efsane bir hero ama. Gerçi bunu kullanacağım ben mecbur. Çünkü benim Roger'ım 60. Evet. Roger'ım 60 olduğu için yani ilk ikiye girmesinin çok bir mantığı yok. Trade'ler açık değil çünkü.
よっしゃ、行くぞ。
5 yıldız olmadığı için. Hadi bir Luffy der verdi. Luffy'siz gönderme beni bak. 200 tane frag nereden toplayacağım ben?
よし、
Hadi. Buradan 2 tane Luffy veriyorsun. Kılsız 250 gram. Hadi.
手も足も出せねえぞ。
Bir Zoro daha mı? Çao! Doğu da. Yine saymayı unuttum.
盗みは任せ。
Onami. Aa neyse, havadan geldiği için kızmayacağım. Aa bu zaten garanti değilmiş. Okey. Tamam, hiç yoktan iyidir. Ben kadın karakterlerle oynamayı sevmiyorum oyunda ya. Şundan bir 100 olsun oynamam. Zoruma gidiyor. Hadi be, son 3.
よっしゃ、行くぞ。
Bak, bayrak altın diyor ki çok da bir şey beklemem ama diyor, verirsem de diyor hadi bir çılgınlık yaparım diyor.
燃えてきた。
Rakam da 27. Pul da altın. Yani bir tane çıkar, o da dandik bir şey çıkar diye düşünüyorum. Da belli olmaz.
手も足も出せねえぞ。
Yoksa Monster Point. Yok, Arm Point pardon. Yani ilginç yani, anlatamıyorum. İçimdeki o derin arzulardan. Neyse, Robin'imiz de 60 oldu. Support'a koyuyorduk onu. Yeşil Robin. Hadi. We can do this bro.
よっしゃ、行くぞ。
Give me this Onigashima Luffy. Come on man. I want this.
燃えてきた。よし、行くか。
Haydi be, haydi be. Altın pul kesin bu. Bak. Demek ki verecek. Haydi. Haydi. Haydi bre. Pehlivan. Ver fazladan bir tane versen ölür müsün ya?
ギアフォース
Hadi. Bak Robin istemiyorum ne olur.
海 は海賊が相手だ。
İşte bu. Tamam. Değdi, şu an açtığımıza değdi. Bana bunlarla gel ya. Bir tane daha açacağım. Bunda garanti yok. Sonuncu garantiyi de artık daha sonra video dışında açarım.
よっしゃ、行くぞ。
Ha. Bari bayrağı altın. Ah. Şu an bize dedi ki sen dedi.
燃 えてきた。よし。
Sen. Neyse. Sadakamız olsun. 80 oldu. Hemen şimdi kadromuza bakalım. Aa yok, benim 50 bunu açacağım. Bu 140 oldu. 140'mış zaten. Geç geldi pardon. Şu az önce 130 yazıyordu da. Dedim 10 tane daha mı açmam lazım? 50 elmas daha biriktirdim. Bu videoyu daha sonra çektiğim için birleştireceğim ikisini. Sonuncuyu da açacağız. Hadi bakalım. Buradan biz karlı çıktık zaten. Ne olur buradan Luffy çıkarsa karlı oluruz yani. 200 tane havadan parçası beleşe gelmiş olur. Hadi bakalım.
燃えてきた。
Bu arada kaç yazıyor? 32. İyi. Hadi bir de altın pul olsun. Beyaz. Bir tane garanti var da bir tane daha çıksa iyi olurdu. 2. Bir de şey açacağız. Bilet açacağız arkadaşlar o yeni Bounty Fest'te. Çünkü 150 scout puan olmuş olacak. Hadi bakalım. Oradan bize mesela Luffy gelirse, yani Luffy ve Law'un Dressrosa hali, madalya için iyi olabilir. Oh, oh, oh. Hızlı geçtim yanlışlıkla. Çok iyi. Süper oldu ya. Şu an bayağı iyi oldu bu olay. Hani kasıtlı olarak seçsem hani böyle bir şey çıkardı senaryo. Bakın bilet aldık şu an. Açalım hemen oradan. Hadi bakalım. Dressrosa Love Luffy gelsin. Kapatalım burayı. Burada bile siyah bayrak var. Garantiden bile siyah. Altın pul da yani denk gelmesi ilginç.
手も足も出せねえぞ。
Kid veya Garp. Garp geldi. Garp Reis. EU Garp. Son kez takımı göstereyim size. Bu değil. Heh. Supportları şu an ne arttırabilirim? Attacker'ı 480 yapacağım. Birini değiştiririm. Kimi değiştirebilirim? Şu 60'lık Defender Nightmare Luffy yerine. Hatta bir deneyelim bakalım ne olacak.
Atakır artı. Bir şey düştü mü? Para Messi hala duruyor. Hala duruyor. Hala duruyor. Hepsi sınırda. Çok iyi. Tamam, şu an supportumuz bu şekil. Luffy level basalım. 5 level daha. Ben buna bir madalya seti ayarlamam lazım. Madalya parçalarımız duruyor hala. Direkt böyle 9 olacak madalyaları. Gameplay videosu da gelir yakında. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi şöyle kaç vuruyormuş. Bu da aslında oynanır da yani Zoro ile oynuyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.